Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte ne yapacağız kızlar? Jelibon yapacağız. Arkadaşlar evde doğal jelibon yapma tarifi gördük bir yerde. Biz de ilk defa deneyeceğiz sizlerle birlikte. Nasıl olacak, olacak mı, olmayacak mı hiçbir fikrimiz yok. Ama biz bunun için malzemelerimizi ayarladık arkadaşlar. Şimdi biz ilk etapta böyle 3 çeşit yapalım diye düşündük. Şu portakal suyumuz.
Arkadaşlar, bu ne dersiniz? Bunu içine alacağız.
Şırınga. Hayır anneciğim, ilk önce onu yapacağız. Jelatinimizi koyacağız. Bunların içerisine hafif o hani bu jelibonların koyu böyle kıvamı var ya, çok koyu da değil, çok cıvık da değil, böyle rahat rahat yiyebiliyorsunuz, yumuşacık. O kıvamı bu jelatinler verecek. Sığır jelatini aldık arkadaşlar.
Anne yeniyor mu?
İnternetten aldık biz. Hayır. Herhangi bir şeyin içine koymaya, onun dayanıklılığını arttırmaya, böyle uzun süre son kullanma tarihini geçmemesine falan fayda sağlıyormuş bu sığır jelatini. Arkadaşlar şöyle biz internetten aldık ama aktarlarda falan da bulunuyormuş.
Anne iki tane mi?
3 tane yaptık ancak, çünkü normalde buna birer bardak meyve suyuna ya da evde ne suyunuz varsa neyle yapmak istiyorsunuz ona 3 kaşık sığır toz jelatini koyuyormuşuz. Ama ben hepsinden böyle farklı farklı tat olsun diye, böyle dışarıdan aldığımız o jelibonlar gibi böyle rengarenk olsun diye üçünden yarımşar bardak koydum. Şimdi biz bunları tencerelere koyacağız ama kaynatmadan bu jelatin çözündükten sonra altlarını kapatacağız. Bu gördüğünüz şırıngalarla çekeceğiz ve bu gördüğünüz, arkadaşlarımıza bunu göstermedik.
Alacağım.
Arkadaşlar biz sırf jelibon yapmak için bu ayıcıklı silikon kalıplarını aldık. Böyle minik minik.
Bir de bana.
Bir de daha önceden zaten elimizde olan kalpli kalıbımız var.
Anne! Anne bak.
Bir tanesi yırtık, ona koymayalım. Bana hatırlatın, tamam mı?
Hı.
Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım. Çok heyecanlıyım.
Tamam.
Anne bunda.
Altını yakalım ikisini de.
Anne. Buraları koyacağız ya. Sonra dolaba koyacağız.
Evet. Evet, dolaba koyacağız. Zaten 5-6 dakika içinde anneciğim o şey yapıyormuş, soğuyormuş. Kısık ateşte olacak ama arkadaşlar, böyle çok harlı ateşte olursa çünkü çok koyu kıvam alıyormuş hemen.
Bunun gibi mi?
İlk önce şunları yapalım anneciğim.
Anne sen de ben dökeyim mi?
Arkadaşlar bu şeftali suyumuz. Onu anneciğim süzeceğiz. Onu en son yapalım.
Anne onu ben dökeyim.
Arkadaşlar bu da nar suyumuz. Acaba nar ekşi olacak biraz. Hani siz biraz ekşi seviyorsunuz ya, ondan yaptım ben.
Yes. Yes.
Şimdi
Anne ekşiler. Yüzümüze ekşitmeme yaparız.
bizim şu vardı. Şimdi biz karıştıralım anneciğim ikisini birlikte. Bana yardım edeceksiniz, siz karıştıracaksınız, tamam mı? Arkadaşlar birine şunu döktüm.
Anne ben de yapacağım.
Birine de şunu döktüm. Ay onun altı çok açık oldu arkadaşlar. Onu iyice kısıyorum.
Bence de anne.
Bahar sen şunu al anneciğim. Bunu böyle sürekli karıştır. Hayır onunla değil, bununla bak, içinde var. Bununla karıştır. Ya da onu ben karıştırayım, sen diğerini karıştır.
Ben de karıştıracağım.
Tamam, beraber karıştıralım. Dur anneciğim.
Anne ben onu karıştırayım.
Bak kıvam almaya başladı Bahar.
Ben de şunu karıştıracağım.
Karıştırın. Al. Karıştır anneciğim. Hiç durmadan karıştırın ama Banu dur anneciğim. Dur anneciğim, ben şöyle yapayım. Hafif hafif çözünecek arkadaşlar bunlar.
Anne az önce bir tane damla Şuradan.
Aa, arkadaşlar şöyle kenarda kaldı jelatinleri. Bahar her yerini eşit bir şekilde karıştırman lazım ama. Bunları kaynatmadan kıvam alınca arkadaşlar altını kapatacağız. Yani biz öyle izledik videoda. Bakalım olacak mı? Al Banu Alya'cığım sen karıştır bunu birazcık. Ver anneciğim ben ona bakayım.
Yoruldum.
Arkadaşlar hafif hafif kıvam almaya başladı gerçekten.
Anne şöyle mi?
Evet anneciğim aferin sana. Evet.
Anne ben elim yanıyor.
Bahar. Ne yapıyorsun kız? Daha jelibonları yapmadık ki.
<laughs> Anne koymayı öğreniyorum.
Birazdan hep beraber koyacağız onları, tamam mı?
Anne bak, anne şöyle yapacağız değil mi?
Evet çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Sonra da minik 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 koyacağız onları.
Sonra. Anne çünkü bunlar çok küçük.
Evet arkadaşlar herhalde kıvamları oldu diye düşünüyorum.
Bak, baba.
Arkadaşlar şimdi biz jelatinli meyve sularımızı ne yaptık kızlar? Hallettik herhalde.
Anne.
Çünkü biraz böyle bir tık cıvık olacakmış. Bunları arkadaşlar biz bu kalıplara koyduktan sonra dolaba koyunca o iyice koyu bir hale gelecek.
Arkadaşlar bu arada mis gibi kokuyor.
Evet arkadaşlar gerçekten çok güzel kokuyor.
Peki?
Bu jelibonlar bence çok güzel olacak kızlar. Bayılacaksınız ama bir şey söyleyeyim mi? Bu narlı birazcık ekşi olacak. Siz ekşi seviyorsunuz ya, o yüzden. Şimdi kızlar bu şırıngalarla çekelim ve kalıplarımıza koyalım, olur mu?
Anne
Şöyle yapayım, ben bunu çekeyim. Siz böyle minik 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 bunları doldurun, olur mu?
ben çekebilirim.
Ama birazcık şu an sıcak ya.
Ben de. Ha o zaman sen çek anne.
Evet şöyle ben çekeyim arkadaşlar.
Anne korkuyor.
Ay. Dur. Ay hem kamerayı tutman lazım harcamanı tutabilir misin?
Tamam.
Sen kamerayı şöyle tut. Ben o arada çekeyim jelibonumuzu. Anneciğim evet. Şöyle arkadaşlar. Evet çektik. Şimdi ilkini ben yapayım, diğerlerini siz yapın, olur mu?
Tamam. Anne bunlar çok küçük.
Arkadaşlar biz şöyle çektik.
Ay ben seviyorum.
Miniş miniş ya. Çok tatlış oluyor kızlar.
<laughs>
Bir de çok eğlenceli gerçekten.
Gerçek mi?
Evet.
Anne şu birazcık tombiş oldu. <laughs> Tombiş tombiş.
Olsun. Kızlar şimdi ben ikinize de birer tane çekeceğim.
Anne.
Banu sana narlı çekeceğim. Bahar sana da şeftali.
Ay bana da nar.
Tamam. Ama şöyle yapalım. İlk önce şeftaliyi bitirelim, sonra nara geçelim. Çünkü o zaman tadı karışır.
Anne bence narı buraya. Anne ben tane balkonum.
Bunu karışık yapacağız. Bak bu sırayı şeftali yapacağız. Burayı narlı yaparız. Burayı portakallı. Sonra tekrar en başa döneriz. Olur mu?
Olur. Anne ben.
Çekebilir misin burada?
Hayır ben çıkayım.
Tamam ben çekeyim, size vereceğim. Anlaştık mı? Hadi bakalım arkadaşlar, ben Bahar ve Banu Alya'ya doldurdum.
Oraya değil oraya değil.
Ha, sık anneciğim şöyle yavaşça. İşte bu kadar. Şimdi yana geçtik.
Bu kadar.
Allah! Banu Alya. Bir anda yapma. Bak azıcık azıcık.
Oy. Oh.
Oldu. Şimdi şu sırayı da yapalım birazcık. Sonra Bahar yapacak.
Hadi ben de.
Acaba tadı nasıl olacak? Tamam Banu Alya bitti. Şimdi Bahar'da sıra. Bahar devam et bakalım. Eğlenceli mi?
Çok eğlenceli.
Yana geç bakalım. Ayıcıklı ayıcıklı çok güzel olacak bunlar.
Bence de.
Bunları bitirdikten sonra arkadaşlar biz şu narlı olana geçeceğiz. En sonda portakallıyı yapacağız.
Oy, onu taşıyordu şu.
Bakalım nasıl olacak. Olsun anneciğim, bir şey olmaz.
Anne yiyeyim mi?
Arkadaşlar biz portakallı olanı da jelatin içinde erittik. Şimdi bunu da kalıplarımıza dökeceğiz arkadaşlar. Kalıplar nerede? İşte biri burada. Şöyle çekeyim ben.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Acaba bunun tadı nasıl olacak?
Ben.
Bunu da çok merak ediyorum.
Anne onu da çok merak ediyorum ha.
Değil mi? Ben de. Allah. Evet, çok eğlenceli ama azıcık kenara taşırdım.
Nereye taşıdın? Şuraya mı?
Evet.
Ha, bir tane de ben yapayım mı?
Tamam anneciğim, dur benim bitsin. Ya siz ne yapıyorsunuz?
Anne bak ben burada duruyorum.
Niye birbirinizi itiyorsunuz?
Ben üzerime dolduruyor.
Ben burada duruyorum. Ben burada duruyordum.
Tamam, ikinize sıra. Banu Alya ilk önce ablan istedi. Ablana vereceğim.
Yok, ben istedim. Hayır anne, bir tam da
İlk önce kardeşini yapsın mı?
Hayır.
etmiyor işte. Ben oraya geçeceğim.
Tamam gel Bahar, al bakalım. Gel.
Hayır, ben oraya geçecektim.
Gel gel gel. Tamam gel sen oraya geç. İsterseniz ben gideyim kızlar. Siz kendi kendinize yapın.
Tamam.
Olur mu?
Buraya mı?
Kim çekecek sizi videoya? Evet anneciğim, oraya yapabilirsin.
Sen tabudan çekersin.
Aferin sana, oldu işte.
Anne.
Allah, ne yaptın kız,
<laughs>
Anne,
mahvettin her yeri.
Anne çünkü çok zor sıkılıyor.
ben video çekelim.
İstersen ben yapayım. Bunun içinde portakal tanecikleri de vardı.
Anne elim yandı.
Elini yıka anneciğim soğuk suyla.
Ay.
O yüzden onları almadığım için ben biraz dedim değişik bir tat versin diye böyle yaptım. Acaba olacak mı olmayacak mı ben de bilmiyorum. Allah. Ah!
Anne çok zor sıkılıyor.
Ne oluyor Bahar? Bu niye böyle oldu?
<laughs>
Aa! Mahvoldu.
Anne, ben ne yapacağımı biliyorum.
Bahar bir selpak ver. Selpak getir anneciğim.
Anne bak babam da orada.
Aa! Bahar babasının hayalini görüyor.
Baba?
Babam falan yok orada.
Burada, burada, burada.
Nerede? Gökhan'cığım gel ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Jelibon yapıyoruz baksana.
Elim yandı, hala da yanıyor.
Oo, çok güzel olmuş.
Bilmiyorum nasıl olacak. Tadını merak ediyoruz. Bunların ama donması lazım. Sen de çok seviyorsun ya, beraber yersiniz.
Güzel, şu koyu renkler ne?
Bunlar narlı. Şu üsttekiler
Ekşi.
Baba, hatta bir tanesi oldu.
şeftalili. Bunlar da portakallı yaptık.
Oo, çok iyi, çok iyi olmuş.
Her çeşitten yaptık arkadaşlar.
Bir tane de ben.
Anneciğim bir de şu kalpli kalıplarımızı
Anne onu ben.
Bir tanesi oldu.
dolduralım.
Anne.
Göstereyim mi baba?
Dur bakalım.
Dolapta mı?
Hı bak. Donuyor.
Tamam, dursun, donsun, soğusun.
Bakayım.
Donsun, acele etmeyin. En az 10 dakika 15 dakika durması gerekiyormuş arkadaşlar dolapta.
Anne bir tane de ben sıkacağım.
Al.
Ben de çizeceğim. Ben de çizeceğim.
Al bakalım. Tamam, kavga etmeyin ya.
Benim hakkım.
Tamam siz yapın, hep beraber yapıyoruz zaten.
Benim de hakkım.
Anne orası yırtıktı.
Ama dede ablam yapıyor.
Tamam, şu tarafa yap.
Ben hiç yapmıyorum.
Bahar bir tanesini de kardeşin yapsın. Banu Alya küsüyor bize çünkü. Yap onu. Bak Aselmira da içeriden bağırıyor arkadaşlar. Herhalde o da yapmak istiyor.
O anne.
Ver bakalım şimdi sıra Banu Alya'da.
Ama elim çok kötü yandı ama.
Al bakalım Banu Alya'cığım.
Sıcak mı?
Sen de yap.
Çok sıcak.
Tabii sıcak çünkü soğuyunca bu hemen jel olduğu için içinde donuyormuş.
Donuyor mu?
O yüzden biz de hemen kalıplara koymak istedik. Beraber yapalım Banu Alya.
Korkuyorum.
İşte oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunların hepsini dolaba atacağız. Sonra sonuçları sizle paylaşacağız. İnşallah güzel olur arkadaşlar.
Anne şunu yapmadık.
Çünkü çok uğraştık. Onu da doldururum anneciğim ben şimdi. Arkadaşlar beklediğimiz an geldi.
Sonunda.
Sonunda jelibonlarımız dondu arkadaşlar.
Anne çıkartıyorum ben.
Şimdi silikon kalıplardan.
Anne niye çıkmıyor?
Anneciğim bunda var mı da çıksın Banu Alya?
Bunda niye çıkmıyor?
Evet Bahar ilkini çıkarttı anneciğim, ver arkadaşlarımıza bir gösterelim şeklini.
Ben de çıkartayım.
Aa, direkt jelibon, ayıcık jelibon olmuş bu Bahar.
Dur ben de bir tane çıkartayım.
Banu Alya gördünüz mü?
Evet.
Kolları falan minnacık ya. Çok tatlış olmuş arkadaşlar.
Anne ben de çıkartıyorum.
Hadi kalpleri de çıkartın. Anneciğim o portakallıyı diye en son yapmıştık arkadaşlar. Şekli birazcık tabii değişik olmuş. Banu Alya tadına bakmak ister misin portakallının?
İsterim.
Bak bakalım tadına. At bakalım ağzına. Nasıl tadı?
Güzelim birazcık eşi.
Şuna bakın arkadaşlar.
Şeker katmadık arkadaşlar biz. Banu Alya birazcık beğendi, birazcık beğenmedi herhalde.
Hayır.
Tadı yok mu?
Hı?
Nasıl yok ya? Banu Alya bir de şunu ye anneciğim, bunun tadı var mı? Aslında kıvamı gayet güzel olmuş.
Yok.
Onun da mı tadı yok?
Yok.
Allah Allah, biz içine böyle şekerli bir şey katmadık ondan.
Hem de çok kötü.
Güzel değil mi?
Bunu da belki.
Bu narlıydı çünkü anneciğim. Bunun ekşi olacağını biliyorum. Ekşi jelibon olsun diye yaptık bunu böyle. Dur şunu çıkartayım.
Anne ben şunu da çıkartayım.
Çıkart bakalım.
Ay.
Bana yardım edin kızlar, çıkartalım şunları.
Dur ben.
Şöyle arkadaşlar şunu da çıkartmaya çalışıyorum ama.
Anne ulan da çok kötü.
Ya güzel olmamış mı bunlar?
Anne şuna bak. Ben alacağım.
Arkadaşlar tam istediğim gibi oldu aslında ama tadı nasıl?
Benim çok.
O narlıydı. Narlının tadı nasıl?
Bakayım.
Çok acı.
Ekşi mi? Ama siz ekşi seviyordunuz kızlar. O yüzden onu ekşi yaptık.
Anne alamıyorum şunu.
Dur.
Anne bunu neden böyle oldu?
İşte anneciğim kalpli, bak kalbimizi de gösterelim arkadaşlarımıza.
Hı.
Arkadaşlar bakın kalp şekilleri güzel oldu.
Bu da ayıcık.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şunlar da jelibon oldu. Evet arkadaşlarımızdan biri yorum yapmıştı. İsmi Nare'ymiş.
Ay.
Buradan Nare'ye de selamlar yollayalım. Nare seni kocaman öpüyoruz. Arkadaşlar siz de yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yorum yaparsanız isimlerinizi okuyabiliriz diğer videolarımızda.
Yarım yok.
Nerede yarısı Bahar? <laughs> Kızım tadı yok falan diyorsunuz ama sürekli de yiyorsunuz. Sizce arkadaşlarımız bu jelibon denesin mi denemesin mi?
Deneşin.
Denesin.
Yani arkadaşlar idare eder. Tabii bu doğal olduğu için dışarıdaki jelibonlar kadar güzel olmadı.
Bakayım.
Ama deneyip tadına bakabilirsiniz.
Anne çok yumuşak.
Evet hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.